Arkadaşlar merhaba. Şimdi cihazımızda yeni dosya oluşturma ve koordinat sistemlerini size anlatacağım. Yeni dosya oluşturmak için öncelikle en alttan sol altta ev işareti var. Orada dosya yazıyor. Dosyaya geliyoruz. Dosyaya geldikten sonra işleri yönet kısmı var. Ona basıyoruz en üstte. Burada daha önce açtığımız işler de listeleniyor. İşte nereye kaydettiğini de burada bakın iş yolunda görebiliyorsunuz. Dahili depolama Surpet Project klasörünün altına depoluyor. Ham dataları da daha sonra buradan çekebiliyorsunuz. Yeniye gelip burada işin ismini yazıyorsunuz. Eğer ki yani yeni bir isim vermek istemiyorsanız otomatik olarak o günün, çalıştığınız günün tarihi çıkıyor. Bu tarihi buradan seçimleyebilirsiniz. Ve eğer koordinat sistemi yeni tanımlamak istemiyorsanız her zaman en son açtığınız işten sonra en son kullandığınız koordinat sistemi tanımlı olacaktır. Buna tamam deyip geçebiliriz. Tamam deyip geçtikten sonra yine size koordinat sisteminin de ilgili ayarları soracak. Ama burada şey yapabiliriz. Yani ben ilk önce size koordinat sistemini nasıl tanımladığımızı göstereceğim. ITRF için elipsoid parametrelerinde elipsoid ismi GRS 80 seçili olacak. Şöyle listede görebilirsiniz. GRS 80 seçili olacak. Tamam diyoruz. Projeksiyon parametrelerinde de projeksiyon modumuz transfer Mercator seçili olacak. Dilim orta meridyenini cihazımız otomatik olarak yanındaki konum işaretiyle algılayacaktır. Eğer farklı bir dilim orta meridyeni de girmek isterseniz yine elle buradan değiştirebiliyorsunuz. Sahte x'imiz 0 oluyor. Sahte y doğuya hatamız 500.000 oluyor. Ölçek faktörü 1 olacak. Başlangıç enlemi de 0 olacak. Bu şekilde tamam deyip onaylayabilirsiniz. Eğer ki burada geoid modeli seçmek istiyorsanız, ondülasyonu otomatik hesaplamasını istiyorsanız geoid dosyasını kullan diyerek buradan yoldan geoid modelinizi, GGF uzantılı dosyanızı seçip onaylayabilirsiniz. Teşekkür ederim.